Bir zamanlar yemyeşil ormanların derinliklerinde küçük bir köy vardı. Bu köyde herkes mutlu ve huzurluydu. Ama en özel olanı minik bir kuzu olan Mavi'ydi. Mavi tüm köydeki en sevimli kuzu olmasının yanı sıra bir de çok cesurdu. Fakat Mavi'nin en büyük sırrı göğsündeki mavi tüyleriydi. Bu tüyler köydeki herkesin dikkatini çekse de Mavi onları saklamaktan hoşlanırdı. Bir gün köyün yakınlarında büyük bir fırtına kopmaya başladı. Ağaçlar rüzgarla savruluyor, gökyüzü kararıyor, köy halkı korkuyla evlerine sığınıyordu. Fakat Mavi korku nedir bilmezdi. Göğsündeki mavi tüyler ona her zaman cesaret vermişti. Havanın kararmaya başlamasıyla birlikte Mavi bir anda karar verdi. "Bu köyü korumalıyım," dedi ve büyük bir cesaretle ormanın derinliklerine doğru koşmaya başladı. Rüzgarın gücü ne kadar sert olsa da Mavi'nin kalbi daha güçlüydü. Fırtına ne kadar büyükse Mavi de o kadar hızlı koşuyordu. Bir süre sonra ormanın en yüksek tepesine ulaştı. Mavi göğsündeki mavi tüyleri parlatmaya başladı. Rüzgarla birlikte tüyler etrafı aydınlatan bir ışık saçmaya başladı. Tüylerin ışığı fırtınayı sakinleştirdi. Gökyüzü açılmaya, ağaçlar yatışmaya, rüzgar yavaşlamaya başladı. Mavi doğanın gücüyle barış yapmıştı. Köy halkı Mavi'yi uzaktan izlerken onun cesaretine hayran kaldı. Fırtına dindiğinde köyün tüm sakinleri dışarı çıktılar ve minik kuzularının büyük bir kahraman olduğunu gördüler. O günden sonra Mavi'nin mavi tüyleri köydeki herkes tarafından saygıyla karşılandı.